Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Ee, şimdi ilk olarak ne soralım?
Hmm, bir düşünelim.
Ee,
Bu arada ben Ahmet Poyraz'ın babası. Ahmet Poyraz'ın kanalına abone olmayı, yorum yapmayı.
unutmayın ve Rahim'le Rahman'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Oo, reklam da yapıyorsun. Rahim'le Rahman'a katıyorsun için içine.
Ama bir de Rahman'ın kanalı, Rahim'le Rahman'ın kanalı, Rahim'in kanalı da bizim üçümüzün kanalı.
Peki. Şimdi ne soracağız Akinator'a?
Ee, şimdi böyle bir tane karakter soracağız ya da bir eşya soracağız.
Hmm, düşündün mü hiçbir şey?
Ee, mesela ne olabilir? Bir tane karakter ama biz ne soralım? Karakter. Ee, Keçi Necmi.
Keçi Necmi.
He.
Kral Şakir'den Keçi Necmi karakteri.
Evet.
Başlayalım. Karakterin yabancı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin futbolcu mu?
Hayır.
Hayır. Karakterin,
Abi şimdi.
karakterin bir erkek mi?
Evet.
Evet. Karakterin YouTuber mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin öldü mü?
Hayır.
Hayır. Karakterin silahla savaşır mı?
Hayır.
Karakterin otuz yaşından büyük mü? Keçi Necmi otuz yaşından büyük mü?
Hayır. Bilmiyorum diyelim.
Bilmiyorum. Bir hayvan mı?
Evet.
Evet.
Keçi çünkü.
Çizgi filmden mi?
Evet.
Evet. Karakterin mor mu? Direkt şeye gidiyor. Ee, Fil Necati'ye ama hayır diyoruz.
Fil Necati'ye. Hayır.
Karakterin sarı mı? Hayır.
Hayır.
Ayakkabı giyiyor mu? Evet, giyiyor, hiç dikkat etmedik.
Evet.
Mavi renkte mi? Hayır.
Hayır.
Karton renkten mi? Karton örtten mi?
Evet.
Evet. Bilim insanı mı? Bak kimse yapıyor bilim insanı derken.
Mirketi.
Mirketi. Hayır. Beyaz mı?
Evet.
Evet. Boynuzları var mı?
Var.
Bilecek. Evet. Kral Şakir'in üstünde rol aldı mı?
Evet.
Evet. Bilecek.
Akinator yan.
Bilecek. Aa.
Aa, reklam verdi.
Ee, şimdi biz şeyde video mu izleyeceğiz?
Video izle. E videoda reklam izlesem bir şey olmaz.
Hmm.
Çünkü ben bazı video
İnşallah uzun bir reklam değildir.
um, burada dur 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 videoyu.
Arkadaşlar bu reklam için sizden özür diliyoruz.
Arka, arkadaşlar bilmiş ya.
Bildi ya.
O zaman
Keçi Necmi'yi bildi ya.
şimdi babam kazandı.
Evet. Ama boynuzları mı var deyince
Babam kazandı.
Akinator yendi mi babam kazanıyor.
Şimdi ben düşüneyim. Ee, ne soralım buna? Ne soralım? Bir çizgi film karakteri daha soralım. Belki sen bilirsin ama.
Ha, Sünger bu.
Hayır canım, Sünger Bob bilir ya.
Ee, bir tane dereli var ya.
Şey, Samuray şey vardı. Sen belki bilmezsin o çizgi filmi de annenle biz biliriz. Samurai Jack. Evet, Samurai Jack'i bilecek mi bakalım?
Tabii büyük olanlar biraz duygulandı.
Karakterin karakterin gerçekten var mı?
Hayır.
Hayır. Bir hayvan mı? Hayır. Saçı var mı? Var.
Evet.
Kız mı? Hayır. Çizgi filmden mi? Evet.
Evet.
T R T Çocuk'ta oynuyor mu? Hayır. Bir Japon animasyonu mu? Japon animasyonu değil ama kendisi Japondu galiba ama sayılmaz değil mi animasyon? Hayır. Süper kahraman mı? Değil aslında. Çocuk mu? Hayır. Cartoon Network'te var mıydı?
Evet.
Evet. Sarışın mı? Hayır. Kötü biri mi? Hayır.
Hayır.
Mavi renkte mi? Hayır.
Hayır.
Savaşır mı? Evet.
Evet.
Kılıç ile savaşmakta. Evet.
Evet.
Karakterin tek mi yaşıyor? Evet.
Evet.
Bilecek ya. Hep beyaz mı giyinir? Beyaz değil mi hep üsttekiler? Evet.
Evet.
Karate yapar mı? Evet.
Evet.
Bilecek ya. Samurai Jack. <laughs> Ya. Çok çok biliyorsun.
Başarıda takalım telefonu.
Çok çok biliyorsun. Evet arkadaşlar, son bir kez daha soracağız. Akinator'a bakalım. Düşündün mü Ahmet Poyraz?
Ne oldu?
Ne olabilir?
Kendisini soralım.
Akinator'a Akinator'u mu soracağız?
Hı hı.
Öyle şey mi olur ya?
Akıllı yer bardağını soralım rakibini.
Rakibini soralım, akıllı çay bardağı.
Hı.
İyi, soralım bakalım. Karakterin yabancı mı?
Hayır.
Hayır. Futbolcu mu?
Hayır.
Hayır. Seni tanıyor mu?
Hayır.
Hayır, sen nereden tanısın? Erkek mi?
Evet.
Hayır canım, erkek mi akıllı çay bardağı? Nereden biliyorsun akıllı çay bardağının erkek, erkek olduğunu?
Erkek e, erkek dilinde konuşuyor.
Sesi erkek değil mi?
Hı hı.
Ha, evet tamam diyelim. YouTuber mı? Hayır.
Hayır.
<coughs> Öldü mü?
Öyle mi? Hayır.
Hayır. Silahla savaşır mı?
Hayır.
Hayır. otuz yaşından büyük mü? Hayır.
Hayır.
Gerçek hayatta var mı?
Evet.
Aa, gerçek hayatta yok ki, neden?
Ama çay gerçek hayatta var ama.
Nasıl var ya?
Çay var ama çay.
Ama o karakter yok.
E, ama ev, ev, ama evet diyelim ama.
Hayır diyeceğiz. Hayır.
No, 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 no.
Hile yapmak yok. Hile yapmak yok Ahmet Poyraz.
Ama hayır.
Hayır. Kız kardeşi var mı? Hayır.
Yok.
Bir hayvan mı?
Hayır.
Hayır.
T R T Çocuk'ta oynuyor mu?
Hayır, o oyun ki.
Hayır. İnsan mı? Hayır.
Hayır.
Cartoon Network'te? Hayır.
Hayır.
Bir çizgi filmden mi? Hayır.
Hayır. Bak.
Bacakları var mı?
Yok, o çay.
Hayır. Karakterin kırmızı mı?
Ee, kırmızı.
Kırmızı mıydı?
Ha, kırmızı ya, çay kırmızı olur.
Abi şeyi soruyoruz ki çayı sormuyoruz. Çay bardağını soruyoruz. Akıllı çay bardağı ya. Akıllı çay değil ki bu.
Ama içinde çay da dolu.
Oo, hayır. Karakterin bıyıklı mı? Bıyığı var mı lan?
Hayır.
Hayır. Bir oyundan mı? Evet, oyun.
Evet.
Roblox alakası var mı? Yok.
Hayır.
Türkçe konuşabiliyor mu? Evet.
Evet. Ben jarda takalım telefon.
Karakterin çok çay içer mi? Ee, nasıl olacak şimdi?
Kendisini içmesi çok saçma olabilir.
Çay bardağı. Bilmiyorum diyelim. Nasıl olacak ki?
Bilmiyorum.
Elleri var mı?
Hayır.
Hayır. Sarı mı? Evet.
Evet.
Derisi sarı mı?
Ne sarı mı?
Akıllı çay bardağı sarı değil mi?
Ha, sarı, arkasındaki şey sarı.
Evet.
Lipton şeyi var ya.
Derisi sarı mı? Deri derken? Hayır.
Hı.
İnternetten mi? Hayır. Sarı renkli mi? Sarı değil miydi o ya? Nasıldı o?
Sarı değil, kırmızı.
Ay Allah. Akıl hatırlamıyorum ki hiç.
Çünkü çok eskiden oynadım.
Türkçe mi konuşuyor? Evet.
Evet.
Bitkilerle alakası var mı? Hayır. Telefon oyundan mı?
Evet.
Telefon oyunu da var.
Bilgisayarda da var.
Düşünüyorum dedi. Simsi mi? Simsi mi ne ya?
Ha, bu şey yasaklanan bir oyun.
O zaman hayır diyoruz. Devam edelim mi? Evet Akinator. Bir kere seni yenelim arkadaşım. Senin Roblox karakterin yazmış.
Benim Roblox karakterimi soralım. Köpekli kıyafet. Aa, bunu soralım.
Aa, akıllı çay bardağı la bilmiş la. Ha, böyle bir şeymiş.
Pop, pop ne alaka oğlum, pop.
Aa dur. Akıllı çay bardağı bak. Diğerlerinde bilmiş. Gördün mü? Onlara diyelim.
E baba, sese gel çocuk da bilmişti.
Lipton oyun karakteri demiş.
Evet.
Onaylı abi.
Ben Jarz'da oynayalım. Jarz'ımız bitiyor.
Bizim hocam son videomuzu çekeceğiz şimdi. Videomuzun son karakterini düşüneceğiz. Tamam mı? Evet arkadaşlar, Ahmet Poyraz'a son bir kez daha düşüneceğiz. Bir şey daha soracağız Akinator'a.
Evet.
Ne soralım? Ee, annesi bir şey söylesin.
Ben söyleyeceğim, ne olur.
Sen söyle.
Hmm. Ne olabilir? Ne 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 ne? E, Freddy.
Freddy bilmişti ama.
Ama biz en son oyundaki Freddy'yi soralım.
Alakası var mı? Sana en sondaki Freddy mi diyecek bu?
Hayır, hayır, Security Breach'teki Freddy diyebilir ama.
Şimdi. Bence başka bir şey soralım. Ee, ne soralım, ne soralım, ne soralım, ne soralım?
Ne soralım?
Ee, Adidas mı?
Adidas.
Marka mı soracağız?
O olmaz ya.
<coughs> Reklam yapma lütfen.
Hmm.
Arkadaşlar biz bir düşünelim bakalım.
Videoyu durduralım sonra.
Donuyor çok telefonumuz. Telefonun kasasını yedim ben. Neyse çarpıya tekrar bas. Heh, tamam. Arkadaşlar biz Subway'daki Jack'i bulabildik. Şimdi.
Evet, Subway'dan Jack'i soracakmışık. Ahmet Poyraz öyle söyledi.
Evet. Ama siyah halini gözlüklüyü sor.
Onu, onu bilemeyiz hangisini bilirse. Karakter iki bak üzerinde yürümekte.
Evet.
Evet, yürüyor. Karakterin bir çizgi filmde mi? Hayır.
Ama çizgi filmi var.
Hayır canım, ben bilmiyorum, hiç izlemedim.
Ama YouTube'da var.
Olsun, karıştırma. Bence hayır diyelim. Karakterin gerçek mi? Hayır.
Hayır.
Saçı var mı? Evet.
Evet.
Bir oyun karakteri mi? Bak şimdi
Ama sap, şapka takılı belli değil ki.
olsun, sonuçta var yani. Şapkası halleri de var ya.
Şapka salları yok.
Yok mu hiç?
Aha yok.
Ay Allah. Neyse.
Düzeltelim.
Karakterin bir oyun karakteri mi?
Evet.
Evet, oyun karakteri. Hemen bulacak bak. Karakterin kız mı? Hayır.
Hayır.
Savaşçı mı? Hayır.
Hayır.
Kötü mü?
Hayır.
Hayır. Roblox ile ilgilisi var mı?
Yok.
Hayır. Sıkça şapka takar mı? Ee, ne oldu şimdi bak bilecek.
Evet.
Karakterin bıyıklı mı? Hayır la.
Hayır.
Çocuk mu? Bak gördün mü?
Ama hayır diyelim.
Bak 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 bak.
Dikkatini dağıtalım ama.
Ama dikkatini dağıtarak sen hile yapmış olmuyor musun?
Ama bak biz bile, bilemeyeceği şeyler soruyoruz ama o bizi dinliyor.
<laughs> Allah Allah, nasıl dinliyor bizi bu ya? Karakterin mi çocuk mu?
Evet.
Evet. Karakterin şarkıcı mı?
Hayır.
Hayır canım. Karakterin kaykay sürmeyi seviyor mu?
Hayır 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 hayır.
Ama ama hile yapmayalım ya.
Ama dikkatini dağıtalım onun ne olur.
Allah Allah. İyi hadi bakalım. Dikkatini dağıtalım arkadaşlar. Hile yapacağız Akinator'e.
Hayır.
Çünkü bu sorudan sonra evet dersek yüzde yüz biliyor. Ve biz bunu bildi olarak kabul ediyoruz ve dikkatini dağıtacağız. Bakalım ne diyecek bize.
Herhalde değil diyelim o zaman.
Herhalde değil diyelim. Bir telefon oyundan mı?
Evet.
Evet. Karakterin kaykaycı mı? Yine soruyor.
Ee, herhalde değil.
Herhalde değil. Karakterin polis tarafından mı öldürüldü? Evet.
Öldürülüyor.
Öyle mi? Gerçek hayatta öldürülüyor mu? Polis tarafından mı?
Polis tarafından yakalanıyor ya, yakalanıyor.
Hayır canım, ne alaka? Hayır. Karakterini sen mi kontrol etmektesin? Evet.
Evet.
Karakterin savaşır mı? Hayır. Bahçesi var mı?
Ne alaka, trenden kaçıyordu.
Hayır. Yemek yer mi?
Ee, aa dur. Tost yiyor ya.
Ne zaman yiyor ya?
Böyle özlüklü tost yiyor.
Sen sen şimdi sen şimdi kaykay kaykaya hayır dedirttin bilecek diye. Şimdi sen tost yiyor mu şey yapıyorsun yani? Ya hadi bakalım tost yesin. Evet.
Tost yiyor şeyde çizgi filmde.
Karakterin gözlük takıyor. Evet.
Evet, çünkü biz gözlüklü hali.
Bazen hayalet görüyor mu?
Hayır ya.
Hayır, ne alaka?
Karakterin gözlüklü mü? Evet.
Evet.
Karakterin Gacha Life karakteri mi? Hayır.
Hayır.
Karakterin görünmez olabiliyor mu?
Ne alaka? Hayır. Çünkü o ya.
Düşünüyorum dedi. Beni diyor kandırmaya çalışıyorsun dedi. Nick demiş. Bilememiş ama korkunç öğretmen karakteri. He, korkunç öğretmenin karakteri.
Her
Nick hangisi bu?
şey biziz. Granny de biziz.
He, o.
Ay Granny.
O korkunç öğretmen.
Ha şey.
Aa, gözlü çocuk. Ee, onu söylemiş ama bilemedi ama gerçek arkayı söyleseydik bilecekti.
He.
Onun için hile yapmış olduk. Hayır diyelim.
O zaman o zaman bir şey
Devam edelim mi diyelim? Dur, hayır diyelim. Bak şimdi burada çıkacak mı bakayım. Bak gördün mü? Subway.
Tubu bilmiş.
Jack. Jack bak. Aslında bilecekti, gördün mü?
Hmm.
Onayla diyelim.
Öyle oyunu işte bizi kandırıyorlar.
Evet arkadaşlar, biz bugün Akinator oynadık Ahmet Poyraz'la.
Akinator oynadık. Ha.
Ve Akinator gerçekten her şeyi biliyor.
Çünkü bizi dinliyor bir yerden.
Allah Allah. Kim söyledi sana bunu?
Ben videolardan öğrendim.
Aa, bilmiyorum acaba.
Hı hı. Mert Gültaş'tan öğrendim.
Belki Türktaş'tan öğrendim.
Hı hı.
Olabilir mi bilmiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizden bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Ahmet Poyraz'ın kanalını beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atın. <laughs>
Herkese iyi günler.
Ee, bir de iyi Ramazanlar.
Görüşmek üzere. İyi Ramazanlar, doğru söylüyorsun oğlum.
<laughs>
Evet.